Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz Desna, Duru ve Eftalya.
Evet.
Bu kanalda sizlerle birlikte istediği yorumlara istediğiniz kişiye ve rengini söyleyeceksiniz
Olur için.
Evet arkadaşlar.
ve biz de yapacağız. İlk olarak Cemre Solmaz'la başlamak istiyoruz.
Çünkü Cemre ablayı çok seviyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar buradan e, hemen tamam. Şimdi e, saç rengini hatta bir saniye arkadaşlar geleceğiz. Arkadaşlar bu arada e, kendimizden bahset, yani bir şey daha söyleyeceğiz kendimiz hakkında.
Biz Desna ile ikiziz.
Evet arkadaşlar.
Eftalya bizim kardeşimiz.
Hayır, üçüzüz.
Üçüzüz ama sen bizden daha küçüksün yani yaş olarak. Ama üçüzüz yani arkadaşlar. Gerçekten üç yüz. Üç, konuşamıyorum. Zaten ses tonlarımız da biraz Desna ve Eftalya'ya benziyor.
Evet arkadaşlar.
Eftalya pek konuşamıyor ama neyse. Ama yani hayır, küçük olduğu için.
Ay arkadaşlar bir saniye.
İstersen Barbie oyununu yükleyeyim.
Hmm.
Ay yılan oyunu var, ister misin?
Benim telefonum değil bu.
Arkadaşlar e, bir saniye hemen böyle yapıyoruz. Yalnız bu sefer e, siyaha siyah renge yapacağız.
Başka siyah
Özür dileriz. Kusura bakmayın, istediğiniz renk çünkü daha.
Ve sarı iste. Bizden sarı isteriz ama Cemre sormuşsa sarı zaten sarı.
Arkadaşlar aslında sarı istemediler. Sadece e, yani isteyenler vardı bizim diğer kanalımızda ama şu an diğer kanalımızı söyleyemeyiz çünkü telif yeriz.
Şey yapıldı. Ben de şey yapıldı.
Ablacığım yapma.
Ya ne ya? Duru.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şunu böyle yapalım.
Saatimi takayım. Saat on bir buçuk elli iki.
Biz yapıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi sıra e, dudakta. Şöyle boyayalım.
Tamam hani yarım saat olsun.
Arkadaşlar evet e, şöyle bir...
Arkadaşlar ben de geldim. Yemeğimiz pişir.
Tamam, şimdi gözlerini de yeşile boyayacağız.
Ben çok kaşınıyorum.
Niye?
Bilmem ki.
Ay.
Gözlerini yeşile boyayamadım.
Tamam.
Arkadaşlar aslında siz şey izlemiştiniz, siyah izlemiştiniz diğer kanalımızdan. Bir zaman böyle biraz yeşil sevmediğim, yani siyah sevmediğimiz zaten saçı siyah biraz. Bir de yani sipsiyah bir şey olacaktı. Dudağı keşke kırmızı yapsaydık. Öyle daha güzel olmaz mıydı? <gasps> Çok güzel oldu bence.
Evet ama daha değil.
Bitmedi.
Evet şimdi biraz sileceğiz tabii ki de yani. Tamam.
Silip geleceğiz ve halini görün. Evet arkadaşlar, hali buydu. Sizler de istediğiniz ünlünün saç rengini, dudak rengini ve göz rengini, saç rengini yazabilirsiniz.
Gidebilirsin.
İyi günler.